Evet, ne diyorduk?
İyi bayramlar babacığım.
İyi bayramlar Duru'cum. Evet, harçlığını vereceğiz Duru Hanım'a. Evet, ooo.
Bakayım bakayım.
Evet Azra, ne diyorduk?
İyi bayramlar.
İyi bayramlar Azra'cığım. Azra.
<laughs> Çekingen Azra.
Sen de harçlığını verelim. Güle güle harca.
Teşekkür ederim.
Bakayım Azra kıyafetlerine. Güzel oldu. Böyle bir de iyi bayramlar dileyin hepiniz. Herkese Çep ailesinden iyi bayramlar.
Mutlu, huzurlu bayramlar.
İyi bayramlar. Herkese bayram sabahından günaydın. Hoş geldiniz arkadaşlar. Dolmaları kahvaltıya yetiştirdik. Çayımızı demledik. Mis gibi lahana dolmam. Şöyle dedim, selam vereyim sizlere. Bayram demek, dolma demek, börek demek, tatlı demek, değil mi Duru? Ne kadar güzel görünüyor. Kahvaltıdan sonra inşallah yine görüşürüz bakalım. Kahvaltımızı yaptık. Hemen sofrayı topladım canlarım. Hamur mayaladım. Saat 1'e geldi. Bir tepsi haşhaşlı yapacağım. Kayınvalideme gelen giden olacak. Dolmayla birlikte haşhaşlımdan götürürüm dedim. Şule ablalar da sarma götürecekler. Onlar sarmışlardı. Yeşim abla da pasta getirecek herhalde. Ben de dedim haşhaşlı yapayım, mayalı. Bir de dolmamdan koyarım. Böyle mayaladım. Bir saat mayalansın, beraber yaparız inşallah. Hamur mayalanırken bir keyif kahvesi içmez miyim? İçerim tabii ki. Şöyle Dilek'in hediyesiyle dedim bugün kahvemi içeyim. Bunu bana YouTube kanalı olan Alman Kızı Dilek hediye etmişti. Buradan selamlar olsun. Dilek'i tanırsınız mutlaka. Buradan selamlar, sevgiler, hayırlı bayramlar diliyorum. Arkadaşımın fincanıyla bugün kahvemi içeyim. Şöyle mis gibi kahvemi de yaptım. Şimdi güzel içeride içeyim. Sonra da hamurun mayası gelir. Güzel haşhaşlımızı yaparız bakalım. Evet, haşhaşlarım hazır arkadaşlar. Ayrıntılı çekmedim dedim, bayram bayram tarif vermeyeyim. Bu zaten sık yaptığım bir tarifti. Tepsiyi doldurmadı. Hamuru ikiye böldüm. Onlar şimdi kabarır zaten. Şimdi yumurta sarısını süreceğim. Bir 15 dakikada tepsi mayası yaptırdım bunlara ben. Saat 2'yi geçti. İşte pişsin, hemen kayınvalidemlere geçeceğiz. Gerçi daha görümcemler falan da gelmedi. Akşamüstü geleceğiz dediler. O yüzden acele etmedik. Benimkiler de köydeler zaten, benim ailem. Hani diyorum ya, gidecek kimse yok burada. Anneannemin yanına çıkarız akşamüstü. Bir anneannemi bayramlarım. Dayımı bayramlarım, dayımları, yengemi falan. Bugün böyle onları hallederiz.
Fırında çalıştırdım 180'de. Tadı tuzu inşallah güzel olur. Akşam misafirlerimizle kayınvalidemlerde yeriz bakalım. Eltisi gelecek, kızları gelecek. İşte görümcemler var dediğim gibi. Akşam hep beraber olacağız bakalım. Evet, haşhaşlılar çok güzel görünüyor arkadaşlar. Vallahi hemen bundan bir tane yiyesim var sıcağıyla. Sonra da üstümüzü giyindiririz. Artık yavaş yavaş kayınvalidemlere geçeriz bakalım. Böyle olduğu gibi oraya götüreceğim zaten. Resim mi çekiyorsunuz? <laughs> Duru saçları hemen topladı. Anası gibi dayanamaz salık saça. Azroş'a maşa yaptık biraz. Azra az bakayım arkasını dön. Çok güzel oldu maşaların.
Güzel oldu evet. Pozlara bak nasıl pozlar veriyor.
Bak bak. <laughs> Ben de nihayet ev pijamalarından kurtuldum. Karşınıza gelebildim. Tekrardan hepinize iyi bayramlar. Şeker tadında bayramlar diliyorum. Sevdiklerinizle mutlu, huzurlu, sağlıklı inşallah. Rabbim nicelerine erdirsin. Evi toparladım birazcık. Zaten gördünüz dolmayı pişirdim, haşhaşlıyı yaptım derken mutfakta biraz işlerim vardı. Makineye çamaşır atmıştım. Onların bitmesini bekledim. Onları astım. Şimdi artık kayınvalidemlere geçiyoruz. Bilerek hani geç hareket ettik. Çünkü görümcemler de gelmedi hala. Onlar da yoldalar şimdi. Akşam oradayız hep beraber. Kayınvalidemin eltisi kızları gelecek. Rıza'nın işte amcasının eşiyle kızları gelecekler. En son Ramazan'dan önce görüşmüştük onlarla. Hep bir arada olacağız. Çay demleriz. Bir şeyler var zaten hazırladık da. Yeşim abla da getirecek. Eline mi anneciğim? Uykun mu geldi? Oraya gitmedik ya mızıldandı. Aslında Azra'yla demin gönderecektim. Azra dedi ki senle gelsin anne, sen yokken dedi çok kudurukluk yapıyor dedi. Allık sürmüş bak bak. Neyse şimdi beraber gideceğiz bakalım. Rıza'yı bekliyorum. İş yerine kadar geçmişti arkadaşlarıyla bayramlaşmaya. Onu bekliyoruz. Öyle arkadaşlar, sizler nasılsınız bakalım, inşallah iyisinizdir. Gömlek falan giyecektim ama şalvar pantolonumla bir tane tişört giydim. Evdeyiz nasılsa. Yarın, ay şunu çok sürmüşüm. Yarın köye giderken gömleğimi falan giyerim dedim. Yarın annemler köyde de yani biz annemlerin babamların köyüne gideceğiz bakalım. Biz kayınvalidemlere geldik arkadaşlar. Misafirlerimiz de geldi. Hepimiz buradayız vallahi, kalabalığız. Şöyle hemen çay sofrası kurduk bakın. Şöyle salatalar, haşhaşlılar, Yeşim abla köstebek pasta getirmiş. Şöyle kurabiyeler getirmiş. Burada lahana dolmamız var. Orada yaprak sarmalar var. Şimdi çayları dolduracağız. Misafirlerimiz de tatlı getirmiş. Keselerine bereket. Şimdi Şule abla çayları getiriyor. Bizlere afiyet olsun bakalım.
Herkese bayramın ikinci gününden selamlar. Hoş geldiniz tekrardan arkadaşlar. En son sizi dün kayınvalidemlerde bırakmıştım. Orada hep beraber güzel bir akşam geçirdik. Eve de geç geldik zaten. Şimdi bugün ne yaptık? Kahvaltımızı yaptık. Ortalığı toparladık. Rıza'ya dedim ki artık balkonu yaz moduna geçirelim. Mutfak masamızı buraya aldık. Bu burada duruyor, sığıyor zaten. Sadece sehpalarla iki koltuğumu mutfağa aldım. Yazın biliyorsunuz bunu burada kullanıyoruz. Sırf kahvaltılarımızı, işte akşam yemeklerimizi falan burada yiyelim diye. Hatta o havalar daha düzelmedi, hani almayalım falan dedi ama dedim önümüzdeki hafta çok güzel görünüyor. Ben dedim çayımı kahvemi burada içmek istiyorum. Sehpa alçak kalıyor biliyorsunuz. Hemen şöyle bir öğlen kahvesi yaptım kendime. Artık bu yaz yine buralardayız inşallah, bakalım. Evet, geldim, hazırlandım, süslendim, püslendim. Köyüme gidiyorum. Bugün bayramlaşma sırası benim tarafa geldi. Dün buradaydık. Rıza'nın tarafıyla bayram geçirdik. Bugün de bizimkilerle. Babam bakalım bize neler yapacak. Babamlar, amcamlar, halamlar, kuzenler, herkes köyde, bir ben eksiğim. Biz de şimdi ancak gidiyoruz işte. Babamlar da bizle dönecekler. Yarın çalışacakmış çünkü annemle babam da dönecek bizle. Kemikli et kaynattım dedi. Islama yapacağız Elif kuru yufkadan dedi. Of dedim, beni can evimden vurdun baba dedim. Sabah beni aradı. Kaçta geleceğiniz falan. Dedim öğleden sonra geleceğiz. Şimdi hazırlandık. Böyle bir taç taktım. Şu turuncu gömleğimi giydim. Dur aynada göstereyim. Aynada göstereyim. Bu şalvar pantolonumu giydim. Şöyle. Bu gömleklerimi çok seviyorum zaten bakın. Bu tür pantolonlarla güzel oluyor. Önünü hem bağlarım hem açarım dedim. Şöyle bakın. Kıçınızı başınızı her yerinizi de kapatıyor. Güzel oluyor. Böyle bu atlet de Elsiva'dan almıştım. Bayağı kısaymış ama gömleği bağlayınca o kadar fark etmiyor. Ne yapalım, küçücük bir şey oradan. Vallahi pantolonun rahatlığına odaklandım şu anda. Şöyle. Böyle hazırlandım bakalım.
Odalarda ışıksızım, katıksızım.
Havayı güzel gören piknik alanlarına koşmuş vallahi bakın.
Buraya da gelmiştik. Nereye giderken gelmiştik?
Amasra'ya giderken uğradıydık ya.
Ben şey unutmuştum hatta.
He. Hava çok güzel bugün ya. Köye de yaklaştık, az kaldı. Biz köye geldik. Fatma halamın dairesindeyiz. Şimdi burayı hatırlarsınız. Babamdan bir bayram mesajı alalım şimdi.
Selamünaleyküm herkese cümleden. Hayırlı bayramlar dilerim. Mübarek Ramazan bayramınız en içtenlikle kutluyorum ve ailenizle, sevdiklerinizle nice bayramlar geçirmenizi temenni ediyorum.
Allah tekrar nasip etsin inşallah.
Amin. Cümlemize inşallah.
Eksilmeden. Babam şimdi ıslama yapacak bize.
Cümlemize inşallah.
Halam da burada.
Aynen. Börekler, ıslamalar, Hepsini hazırladım.
<laughs> Ha, düzelt başını.
Börekleri, ıslamaları, dolmaları hepsini ayarladım. Hepsi hazır.
Evet. Kızlara da malay sözü vermişsin.
Yaparız, sıkıntı yok. Malay tutu verdim. Aynen aynen.
Ben malay sözü. Şimdi ıslama yapacağız birazdan.
Islama yapacağız aynen. Tirit yapacağız.
Buraya halamın dairesine çıktık. Halam çay suyunu koydu herhalde. Aynen.
Kemik et yaptım güzel.
Bakalım.
Haşlama kemik et yaptım. Şöyle kaburgadan şöyle.
Oh, tam kuru yufkalık.
Evet, bir de mısır haşladık. Süt mısır.
Köy mısırı.
Bir de börek yaptım şöyle mantarlı börek.
O aşağıda herhalde.
Aşağıda onu fırına koyacağız şimdi.
Bizimkiler de hepsi aşağıdalar.
Bir de çay demleyeceğiz.
Gençler, amcamlar, Rıza hepsi aşağıda.
Yallah. Ya alayım.
Mis gibi köy havası. Biraz esiyor ama gene de hava güzel yani. Şöyle halamın kapısının önünden. Bizimkiler hepsi aşağıdalar. Şimdi birazdan sofra kuracağız dediğim gibi.
Ben kibar yine bu sofra hazırlayayım.
İki kardeş mutfaktalar. Halam kibar kibar bir sofra hazırlayacak bize.
Evet evet. Bu sefer var ya şey abim çok yaptı.
Ah ah.
Her zaman yaptığı gibi.
Hiç oturmaz.
Abim olmasaydı yani gel kaldı.
Severek yapıyorum çünkü ailemle beraberim. Her zaman bir araya gelmiyoruz.
Aynen. Ben de onun istediği gibi mutfak hazırlayamadım ona.
Aynen Allah.
Dedi ki aşağıda bir şey yapıp gelmiyor mu?
Bu mutfakta rahat ediyorum. Her şeyimi buluyorum. Tavalar sağlam.
Burada her şey tavalarını güzel diyor. Her şey sağlam.
Yapıştırmıyor. Kalite tava. O yüzden hoşuma gidiyor.
Abim mutfağa atmadım tavalar öyle.
Ayşe.
Patates kızarttım yapışıyor. Yapışmayan tava oldu mu bağ geliyorlar.
Aynen.
O yüzden burada her şey güzel olduğu için burada yapmayı tercih ettik.
Burada her şey yeni, yeni ev, yeni eşya.
Bir de hava burada biraz da basit geliyor. Camlar büyük geniş olduğundan daha geniş refah. İnsan içinde iç açılıyor otururken falan da aynen.
Seviyor. Adam mutfağı seviyor hala.
Sevgili yeğenimin sevgili takipçileri.
Mutfağı seviyorum.
Ha evet.
Bu arada hepinizin mübarek Ramazan bayramı kutlu olsun. Rabbim inşallah bayramımızı, Ramazanımızı hayırlara vesile eylesin. Ramazan'ı çok güzel çıktık, yaptık elhamdülillah. İnşallah bayramımızı hayırlısından güzel sağlık, huzur içinde geçirmeyi nasip etsin.
İnşallah. Seneye eksilmeden hayırlı bayramlar.
Hepinize hayırlı bayramlar diliyorum. İnşallah bu bayram nasılsa öbür bayramda hep birlik ve beraberlik içinde herkese huzur, mutluluk dolu günler diliyorum sevgili arkadaşlar.
Evet, eksilmeden, azalmadan. Sağ olun canım. Teşekkür ederim.
Yemeğimize devam.
Evet, biz boğaz derdine devam ki.
<laughs> Aynen abimle bizim işimiz bu. <laughs> Severek yapıyoruz bunu.
Ben de yaparım biliyorsun.
Ha, biliyorum bilmem mi?
Ben de size çekmişim.
Ailecek hepimiz aynısıyız.
Mutfağı severim biliyorsun.
Çoluk çocuk hepimiz öyleyiz elhamdülillah. Şimdi şunlarda hep şeyler var. Ay bu şey.
Köy olunca gelen giden kalabalık oluyor tabii. Yine gelenler oldu. Şimdi mutfağa tekrar geri geldik. Babam ıslamayı yapıyor. Üzerine sadece işte kemikli etin suyunu dökeceğiz. Et koyacağız. Bizim meşhur yemeğimiz.
Bayramda da meşhur. Tirit.
Evet. Tepsilerimiz de en orijinalinden görüyorsunuz. <laughs> Burada ne var?
Dolmayı dolma sardık.
Dolmamız var.
Bunu ısıtalım biraz.
Bir de göce çorbası da yapmışsın baba. Göce çorbası vardı.
Aynen gece çorbası yaptım. Var var var. Aynen yaptım yaptım yaptım.
Gördüm gördüm. Göce çorbası da var.
Yaptım.
Evet, ıslamanın suyunu verdik. Şimdi etleri koyacağız. Yufka yeter değil mi baba? Yetmez.
Yeter yeter. Zaten yemeklerde var ya çorbalar.
Yetmezse gerçi var daha 2 dakikada oluyor. Oh oh oh.
Her türlü benim için gideri var.
Vallahi billahi ya.
Evet.
Ben bayılırım.
Bayılır mısın? Bilemem artık. Ben de bayılacağım.
Sen yorgunluktan yarın.
<laughs> Babam ya.
Bu benim yedinci...
Ya baba yaptırmıyorsun bir şey kimseye. Ne yapabiliriz?
Bu benim bugün yedinci sofra koyuşum.
Vallahi sana her eve lazım bu Şevket İnam'dan.
Yedinci.
Şevket.
Gittiğim yerde de öyle yapıyorum kızım. Hani hemen.
Kendin durmuyorsun baba.
Ama şimdi herkes yaşlı. Herkes istemiyor.
Herkes yaşlı.
Ama bak şimdi İstanbul'a kahvaltıya geliyorsun.
Evet.
Sana orada otur dayı diyor. Sen kendin oturmuyorsun. Ne yapalım?
Oturmaz. Evde de öyle oturmaz.
Yani şey olarak buradaki konum daha farklı.
Bizlik bir şey yok ki. Ha.
Ben
Allah can sağlığı versin.
Ha
ne derler biliyor musun?
Ha.
evet evet.
Çorbada, tarlada işi olsun, yapmaya izin derler. Şu adamdan sonrasını koy.
Ha koy vereyim dur.
Baksana. Yeni gelin gibi dolanıyor. Vallahi. Burada da mısır çorbası var. Köyümüzün göce çorbası bakın.
Ha.
Ya, yarma çorbası pardon. Baba ısınmış mı?
Isıl ısıttım ısıttım.
Heh.
Ben koy vereyim Şevket sen
Tam sen sırala oturursun.
Bak şimdi hem yaptırmaz hem yaptırmaz.
Sen misal otur da.
Hayır canım koy vereceğim.
Bak.
O nedir öyle?
Yok otur diyorum.
Boş yer bulan otursun haydi.
Orada selam söyle herkese.
Tamam buradan söylerim ben size Safiye abla.
Ya.
<laughs> Hadi oturun, boş yer bulan otursun. Ben de şuraya oturayım.
Mısır mı?
Şöyle bakın.
Bugün köy usulü yemekler.
Bak bak anneme bak. Annemle mezara gidiyorduk. Hamza'yı gördü ya orada durur mu? <laughs> Halamların mezarlarına gidiyoruz bakalım beraber. İşte buraya gelene kadar bir şey yoktu ama böyle halamlara yaklaşınca insan bir kötü oluyor. Of. Halamın evinin önünden geçtik zaten de.
Güler.
Aynen öyle. Hanife halam, Gülşen halam, bayramın eksikleri arkadaşlar.
Önce Gülşen Hanım'a gidelim şuradan.
Ha, şuradan mı çıkalım?
Dönüşte
Tamam. Önce büyüğümüze gidelim. En büyükleri Gülşen halama.
oradan merdivenden çıkalım.
Sonra Hanife halama çıkalım. Halamdan şöyle tülbent aldım. Gömleğimin önünde komple ilikledim. Şimdi önce Gülşen halama gidiyoruz bakalım.
Güzel yapmışlar hani.
Ha şeyin.
Durmuşlar.
Durmuş dayımın. Bu da babamın dayısının mezarı. Allah rahmet eylesin. Onu da okuyalım. Halama okuyalım.
Oradan da geçeceğim.
Tamam.
Selamünaleyküm.
Ablacığım bayramlar.
İyi bayramlar halacığım. Yattığın yer nurla dolsun canım benim. 14 sene önce kan kanserinden ilk kaybımız Gülşen halamı vermiştik. Allah'ın mekanlarını cennet eylesin. Bu taraf hep eniştemin akrabaları, satılmış eniştemin. Kız kardeşi Satiye Kayış, o da kan kanserinden vefat etti. Annesi. Geliyorum. Burada da babamın dayısı var zaten. Burada da babamın anneannesi yatıyor. Hatice ebemiz yatıyor. Burada eşi yatıyor. Hep bu taraf akrabalar. Şimdi de bir sene önce kaybettiğimiz Hanife halamın oraya geçiyoruz. O biraz daha aşağıda. Onun da tam bir sene oldu. Şubat ayında senesi doldu arkadaşlar. Halamın mezarı yapıldı. Yaptıralı bayağı birkaç ay oldu herhalde. Böyle bakın. İnsanoğlu bu kadar işte. Of, of. Şu tarafa geçeyim anne ben. İnşallah bizi görüyorlardır.
Bayram iyi değil Hanife abla.
Oh.
Bayram iyi değil.
Hadi Allah'a ısmarladık. İyi bayramlar. Kurban bayramı da yine geliriz inşallah. Böyle gidiyoruz bakalım. Bütün ölmüşlerinizin mekanı cennet olsun. Hı? Gelin halasının derdi. Halasının sen zayıfladın mı biraz? Az zayıflamışsın halasının. Hep her gördüğümü bana öyle derdi. Allah'ım canım benim. Annem görümcelerini çok sever. Gerçekten öyle. Hepsinin yeri farklıdır. Yani kardeş gibiler zaten. Gelin görümce değiller. Hanife halamın yeri ama onda ne bileyim burada yakın oturduğu için herhalde. Hanife halamızın yeri bir bambaşka geliyor. Ya da onu yeni kaybettiğimiz için. Onun acısı daha çok taze olduğu için.
Aynen.
Onunki çok ağır geldi bize. Allah geride kalanlara sabır versin. İki halam daha var. Öyle annem de. Ha, bu arada anne bayramımızı sen de kutla bakalım.
He.
<laughs>
Kızımın sevgili takipçileri, değerli takipçileri, bayramınız mübarek olsun. Nasılsınız? Hayırlı bayramlar, nice bayramlara.
ermenizi, görmenizi Allah nasip etsin.
Amin. Anne bu sene bir de en zoru depremzedelere zor.
Bütün depremde ölen kardeşlerime de rahmet eylesin, mekan cennet.
Depremzede varsa izleyen, aranızda kayıplarınız olanlar varsa Allah sabırlar versin hepinize.
Allah'ım onlara da sabır. Onları ben her namazımda zaten sürekli sürekli ben onlara dua ediyorum.
Aynen. Yani bu bayram onlara en zor onlara, onlar için kötü bir bayram yani. Saati 1 yaptık. Yeni gelebildim. Vallahi gecenin biri şu anda. Ancak böyle veda etmeye geldim. Biz köyden 9-9.30'da falan geldik. Bayağı işte kalabalıktık. Gelen giden köy evi büyük evi. Herkes uğruyor. Köylerde böyle oluyor biliyorsunuz. Yani herkes de tanıyoruz. Babaannemlerin, dedemlerin çevresi de çok olduğu için akraba da çok, sülale geniş zaten. Her gelen uğruyor. Herkesin ayağına sağlık. Sofralar kuruldu, yemekler yenildi, çaylar içildi, sohbet, muhabbet. Herkes ayrı bir yerde sohbet muhabbetteydi yani. Resimler çekildi falan bayağı bir. Amcamın telefonunda da bayağı bir resim çektik. Allah bozmasın düzenimizi, dirliğimizi, birliğimizi, öyle söyleyeyim. Yine bayramlar köylerde güzel. Gerçekten böyle o sofraya oturunca, aynı tabaklardan yemek yiyince onun tadını anlıyorsun yani. O bayramın tadı orada güzel. Allah nicelerine erdirsin diyelim. Tam annemleri bıraktık tepe başına, işte annemi babamı, babam artık yarın işbaşı yapacak, o da döndü. Kardeşim de döndü, onun da işleri vardı derken Duru tutturdu, anneanne bizde kal ne olursun diye, bize gidelim diye. Annem dedi ki kızım dedi gelemem şimdi, ben dedi başka yerde yatamıyorum kendi evimden başka dedi. Ya, yorgunum yatacağım falan dediyse de Duru'yu ikna edemedik. Anne dedim gel kalırız bu akşam yani ne var? Yabancı yere gitmiyorsun. Ya sorun o değil diyor. Ben diyor bir yerde yatamıyorum yatağımdan başka diyor. Neyse onu getirdik buraya. Bu akşam hep beraberiz burada. Babam gelmedi. Babama da dedik de o da gelmez. Ben dedi sabah işe gideceğim kızım. Annen gitsin sizle dedi. Neyse o bizle geldi. Eve geldik, bir demlik daha çay yaptık mı? Çayımızı falan içtik. Deminden beri de işte oturuyor. Sohbet, muhabbet. Şimdi artık yatma vakti. Videomu dedim editleyeyim. Biz de bayramın birinci günü, ikinci günü böyle geçti. Dün Rıza Bey'in ailesiyle, eşcağızımın ailesiyle, bugün kendi tarafımla öyle güzel bir bayram oldu. Yarın artık buralardayız. Biraz evi temizlerim. Eve bakamadım yani açıkçası, sadece ortalığı toparla, bulaşıktır, şudur budur. Yarın biraz evlerde işlerimi yaparım. Pazartesi zaten okul açılıyor. Hayat <laughs> kaldığı yerden devam ediyor. Sizler de yola çıkacaksanız hayırlı yolculuklar, sağ salim evinize kavuşmak nasip olsun. Burada veda edeyim. Öpüyorum hepinizi. Kısmetse görüşürüz bakalım. Hoşça kalın.